Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lahana sarması yapacağım inşallah. Hemen lahana sarmam için şöyle bir lahana aldım arkadaşlar. Şöyle parçalamakla başlayacağım. Bunu bu şekilde dörde bölüp de haşlayabilirim ama ben hepsini haşlamak istemedim. Ortasının göbeğini turşu yapacağım inşallah. Onun için şöyle yaprak yaprak çıkaracağım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi sert yerlerini alacağım yine. Burasını sarmada kullanacağım yapraklarını. Şu sert yerlerini göbeğiyle beraber turşu yapacağım inşallah arkadaşlar. Şöyle koyacağım. Şu sert başlarını kırmızı havuçla inşallah arkadaşlar. Turşusu çok güzel oluyor, kıtır kıtır. Haşladığım zaman haşlamak da olur da o ezilme yapabilir ama ben diri diri yapacağım tuzla uyup. Dediğim gibi turşuyu da çekeceğim inşallah yaparken. Bu şekilde hepsini ayıracağım arkadaşlar. Ondan sonra haşlama aşamasına geçeceğim inşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle üst yapraklarını aldım. Dediğim gibi bunu da turşuda turşu yapacağım inşallah. Turşuda kullanacağım göbeğini.
Şimdi bunları haşlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi lahana sarmam için su koydum büyük bir tencereme. Kaynadıktan sonra şimdi yapraklarımı atacağım üzerine. Sıcak suyuma şöyle. Şimdi öbür tarafı yumuşadıktan sonra arkadaşlar şu şekilde çevireceğim. Diğer tarafını da yumuşat. Yumuşak olana kadar böyle. Ama e, fazla haşlamayacağım ki arkadaşlar ezilir. Çok haşladığımızda sarmakta zorlanırız o zaman. Dediğim gibi çok hafif yumuşadığında alacağım. Dediğim gibi çok haşlarsak sarmakta zorlanırız. Yırtılmalar olur. Şimdi burada da ileğine soğuk su aldım arkadaşlar. Şimdi yaprakları alıp bunun içine. Şimdi bu şekilde bütün yapraklarımı haşlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra sarma aşamasına geçeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, yapraklarımı haşladım. Şu şekilde küçük küçük parçalayacağım. Bıçakla keseceğim. Şöyle elimizle de koparabiliriz. Çok büyük seviyorsanız daha büyük parçalayabilirsiniz yapraklarınızı. Dediğim gibi çok haşlamayalım ki arkadaşlar ezilme olmasın. Şu şekilde.
Bütün yapraklarımı bu şekilde parçalayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de sarmamın içini hazırlayacağım arkadaşlar. Burada bir demet maydanozumu doğradım ben. Burada da bolca soğan doğradım arkadaşlar. Sarımsak, yeşil biber, domates doğrayacağım. İç malzemesini, sarımsağını, soğanını ne kadar bol koyarsak güzel olur sarmamız. İsterseniz robotta çekebilirsiniz. Ben küçük küçük elimde doğrayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi iç malzemesi ne kadar bol olursa kıyma da koyabilirsiniz ama ben bugün kıymasız yapacağım. Zeytinyağlı yapacağım arkadaşlar. Belki tenceremin dibine kemik lezzet versin diye düzebilirim. Kıyma çok yakışıyordu arkadaşlar. Benim kızım sarmada yemediği için kıymayı bugün koymayacağım ben. Şimdi bu bütün malzemelerimi doğrayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de sarmamın içini hazırlayacağım. Şöyle üç su bardağı pirinç kullanacağım. Çünkü ben çok saracağım arkadaşlar. iki su bardağıyla da yapabilirsiniz az yapacaksanız. Pirincimin üzerine doğradığım <clears throat> pardon arkadaşlar, doğradığım malzemelerimi ilave ettim. Şöyle elimle sıyıracağım. Şimdi şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı diyeyim arkadaşlar. Salçamı da ilave ettim. Tuz. Burada da bolca karabiber, kuru nane, yaprak biber.
Zeytinyağı kullanıyorum ben. Zeytinyağımı da ister, dilerseniz limon tuzu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben limon suyu kullanacağım. Nar eşkisi de. Ben nar eşkisini sevmiyorum. Çok karaltıyor diye. Limon suyumu da aldım. Şöyle elimle bir güzel karıştıracağım. Dediğim gibi kıyma çok yakışıyor ama arkadaşlar ben çok severim ama kızım sevmediği için bugün koymadım içine. Şöyle güzelce iyicene karıştıracağım. Şimdi iki üç parça gemik vardı arkadaşlar. Şöyle tenceremin dibine düzdüm. Şu şekilde sarıp şöyle düzeceğim arkadaşlar. Şöyle sıkı sardığımızda açılma olmaz. Ben hep elimde sararım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle içine kıvıraraktan.
Yanına cacık yaptığımızda, ayran yaptığımızda arkadaşlar çok güzel olur. Hem de faydalı lahana. Siz taktanın üzerinde de sarabilirsiniz. Ama ben elimde saracağım bu şekilde. Büyük istiyorsanız büyük de sarabilirsiniz. Daha küçültebilirsiniz lahanaları. Bıçak küçük küçük parçalar halinde. Bu şekilde hepsini saracağım arkadaşlar sarmalarımın. Evet arkadaşlar, şöyle tenceremin dibine koydum ben önceden. Şu şekilde düzeceğim sardıklarımı da tekrardan. Şimdi bunun üzerine arkadaşlar sadece tuz ekleyeceğim.
Su koyacağım sadece. Çünkü üzerine tavada sos yapacağım arkadaşlar. Sarımsakla, salçayla, yağıyla. Şu şekilde üzerini kapatacak kadar da su koydum. Şöyle bir dolma taşınız da olabilir ama ben tabak koyacağım. Şöyle bir tabağa koyacağım. Üstüne dilerseniz bir cezveye su koyup da koyabilirsiniz. Açılmasın isterseniz. Ama kısık ateşte pişirdiğimizde açılma yapmayacak arkadaşlar. Şimdi tenceremi ocağımın altını yakıp alacağım. Pişmeye yakında üzerine sos yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sarmamın sosunu yapacağım. Sarımsak kavurdum. Şöyle salçamı koyacağım. Limon suyu bir adet. Kuru nane. Şimdi kaynamış olan sarmalarımın üzerine gezdireceğim sosumu. Şimdi sosumu döktükten sonra arkadaşlar bir beş dakika daha sos özleşsin diye kaynattıktan sonra kapatacağım altını. Ben bu şekilde yapıyorum. İsterseniz siz sardığınızda da üzerine salçalı sos döküp de pişirebilirdiniz. Ama bu şekilde daha lezzetli oluyor bence. Dediğim gibi bir beş dakika daha pişirip kapatacağım altını.